Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Değil mi? Kafanızdaki soru işaretlerini kaldırmak için dinliyorsunuz zaten bunları. Bakalım neler söyleyecek bize kartlarımız. Evet, bana sadakati devam ediyor mu? 3 farklı objemiz var her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Şöyle turuncu bir taşımız var. Şöyle yeşil bir taşımız var. Bir de şöyle gül kurusu bir taşımız var arkadaşlar. Bakalım bize neler anlatacaklar bugün. Evet, seçim yaptığınızı varsayıyorum ben. Ve şu turuncu taştan başlamak istiyorum. Şöyle alalım bunu da. Evet, böyle daha güzel oldu. Evet, aklımdaki kişinin bana sadakati devam ediyor mu diyoruz arkadaşlar. Turuncu renkli taşımızı seçenlerin açılımına başlıyoruz. Bakalım neler söyleyecek kartlarımız bize. Bana sadakati devam ediyor mu? Ya da beni hiç aldattı mı diyelim arkadaşlar. Şu anı soruyoruz ama hani geçmişi de sorgulayalım bakalım. Bana sadakatsizlik yaptı mı? Ve şu anda sadakati devam ediyor mu? Bunları sorgulayalım bakalım. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi zaten şu anda bir bunalım içinde olabilir arkadaşlar. Büyük bir kaosun içinde, büyük bir bunalım içinde olabilir. Kalbi çok kırılmış ve şu anda düşünüyor, ne yapsam, ne etsem diye düşünüyor. Biraz kalbi kırık. Bir tamamlanma isteği var bu kişide. Bir tamamlanma isteği var. Bir araya gelme isteği var arkadaşlar. Bir araya gelmek, konuşmak istiyor. Bu aslına bakarsanız sizi severek terk etmiş. Sevgisi yok değil. Ve bir eylem hazırlığı içinde bu kişi. Ve öyle ufak tefek bir eylem hazırlığı değil bu arkadaşlar. Büyük bir eylem hazırlığı içinde. Sevgilisine kavuşmak istiyor. Onu seven kişiye kavuşmak istiyor. Evet, bu aralar işle ilgili bir takım problemler de çıkmış olabilir hayatında ama Bu problemlerle boğuşuyor bir yandan. Bir yandan da aklındaki kişiyle kavuşmak istiyor. Bu aşkta bir adaletsizlik olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ve bir eylem hazırlığı içinde kesinlikle bir eylem yapacak bu kişi. Çünkü bu şu anda içine bulunduğu durumundan kurtulmak için başka bir çaresinin olmadığını düşünüyor bu kişi. Hani şimdiye kadar bir sadakatsizlik görmedik. Bakalım devam edelim. <clears throat> Ne geçmişte ne bugün de bir sadakatsizlik görmedik. Evet, bu kişi gerçekten çok üzgün. Çok üzgün. Yani kıyameti yaşıyor diyebilirim. Ve çok değer verdiği aklındaki kişiye ulaşmak istiyor. Bir mesaj gelebilir arkadaşlar size. İşte o mesajdan sonra zaten biraz daha rahatlayacak. Biraz değil, çok rahatlayacak. Arkadaşlar bu kişi sizi istiyor. Severek gitmiş, severek ayrılmış. <clears throat> Bir sadakatsizlik yok. Bugüne kadar hiçbir sadakatsizlik olmamış arkadaşlar. Yani araya hiçbir kişi girmemiş. Çok üzüntülü, çok üzüntülü. Şimdi konumuza gelelim hemen. Bana sadakati devam ediyor mu? Ya da geçmişte bir sadakatsizlik yaptı mı? Hayır arkadaşlar, hiçbir sadakatsizliği yok. Zaten severek ayrılmışsınız, onu da söyleyeyim. Şu an için bile bir sadakatsizliği yok. Sizinle bir iletişim kurma ve bir araya gelme, tamamlanma isteği var. Ve bunun için de eylem hazırlıkları içinde kendisi. Çünkü bu süreç içinde gerçekten çok büyük acılar çekmiş. Çok büyük elem, keder, kıyamet artık yani kendini inzivaya çekmiş, kimseyle görüşmek istemiyor. Büyük bir hayal kırıklığı var, kalp kırıklığı var. Hani belki bir blöf yaptı, blöfünü gördünüz, o da olabilir arkadaşlar. Ya da mecbur kaldı gitmeye bir şekilde, neden olduğunu şu anda burada vermedi ama bir şekilde gitmeye zorunlu kalmış olabilir arkadaşlar. Ama bu sizi sevmediği anlamına gelmiyor. Sizi gerçekten çok seviyor. Size aşık diyebilirim. Ve bir iletişim kurma isteği var. Zaten bu iletişim kurulduktan sonra da hayatında bir dönem kapanacak, bir dönem açılacak onun için. Çünkü artık hayatını bir düzüne sokmak istiyor. Bunun için de sizi kaynak olarak seçmiş. Diyeceksiniz ki ne kaynağı ya, nasıl olur bu iş? Yani şöyle bir kaynak arkadaşlar. Hayat kaynağı olarak görüyor sizi diyebilirim. <clears throat> Sadakatsizlik yok arkadaşlar.
Evet. Turuncu taşımızın açılımı bu şekildeydi. Şimdi şöyle bir yeşil taşımız vardı arkadaşlar. Bakalım bize neler anlatacak. Aklımdaki kişi bana geçmişte sadakatsizlik yaptı mı? Ya da şu anda sadakati devam ediyor mu diye bir soralım bakalım. Sadakatle ilgili sorularımıza yanıt almak için niyet ettik diyoruz ve başlıyoruz açmaya. Evet, bir kadersel döngü var. İyinin içinde kötü, kötünün içinde iyi. Her şey olabilir. Üzgün arkadaşlar. Çok üzgün. Bir takım teklifler gelmiş buna. Hani gelmemiş değil. Bir takım teklifler gelmiş. Bazı insanlar ona bir takım tekliflerde bulunmuş ama onun o şeyleri, teklifleri falan görecek gözü yok. Çünkü çok üzgün yani, arkasından bıçaklanmış gibi. O kadar üzgün. Ama şansının dönmesini de istiyor açıkçası. Şansının dönmesini istiyor ve gelecekle ilgili planlar yapmak istiyor. Net bir şekilde bir şeyleri kotarmak istiyor. Ve bu kişi gerçekten hani bir şeyleri aşma adına çok mücadeleler vermiş. Şu anda da hala mücadelelerini vermeye devam ettiğini söyleyebilirim. Evet, adaletsizlikler var. Hayatının değişik evrelerinde bu adaletsizliklere uğramış arkadaşlar. Yani istemediği, arzu etmediği bir takım durumlarla karşılaşmış olabilir. Bunlar parayla ilgili konular olabilir ve bu gerçekten hani ikilemde kaldığı bir takım <clears throat> durumlar olabilir. Çözülmesi gereken ama bir türlü çözemediği bir takım durumlar olabilir parayla ilgili. Ve bu kişi sizi seviyor. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kişi sizi deli gibi seviyor. Ve sizinle bir gelecek istiyor aslına bakarsanız. Bununla ilgili de bir fırsat kolladığını söyleyebilirim size. Evet. Bu kişi arkadaşlar bir geri dönüş yapacak diyorum. Size bir geri dönüş yapacak. Sadakatsizlikle ilgili herhangi bir durum yok şu ana kadar böyle görünüyor. Bakalım, devam edelim. <clears throat> Ya çok değer verdiğini görüyorum burada. Çünkü sizden ayrıldığı dönemde gerçekten çok büyük acılar çektiğini de görüyorum. Ve sizinle bir araya gelmek, birlikte bir potada erimek istediğini de söyleyebilirim. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Ve bu arkadaşlarından, akrabalarından bir yardım, bir destek alacak sizinle ilgili olarak. Ve bu ilişkiyi korumak istiyor aslına bakarsanız. Bu ilişkiyi belki hani şu anda sürdürmüyorsunuz ama bu ilişkiyi korumak istiyor. Bu ilişkiyi sahiplenmek istiyor. Bu ilişkiye yeniden dönmek istiyor arkadaşlar. Ya bir kapana kısılmışlık hissi var. Çünkü kendi başına kotarabileceği bir şeyler değil bunlar. Ve o yüzden de yardım alacak arkadaşlar. Ya arkadaşlarından alacak ya akrabalarından alacak. O sizinle ilgili sadakatsizlik yapıyor mu diye onu düşünüyor. Eğer böyle bir şey olursa ondan <laughs> korkunç derecede bir intikam alacağını düşünüyor arkadaşlar. Harekete geçmek üzere diyebilirim size. Ama uzun zaman hiçbir şey yapmadığını da söyleyebilirim. Hani sizi hak ediyor mu bu kişi? <sighs> Şimdi arkadaşlar bu kişi sizi hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Yani bu kişi hep bir darbe yemiş hayatta. Çocukluğundan itibaren hep bir darbe yemiş. Ve bir ilişki nasıl yürütülür? Onun da aslına bakarsanız çok da farkında olamamış maalesef. Hani bir ilişkide kim ne yapar, kimin rolü nereye kadardır, neler yapılır, neler yapılmaz, bu konuyla ilgili maalesef kafasında bir takım şeyler oturmamış bu kişinin. Yani bugüne kadar bir takım şeyler yaşadıysanız ki yaşamışsınız, hep bu acemilikten kaynaklanan bir takım durumlardan kaynaklanmış diyebilirim. Ve bunları görmemezlikten gelmiş. Hani sanki hani zaten kotaramayacağının da farkındaymış bir şeyleri de. O yüzden görmemezliğe gelmiş. Görmemezliğe geldikçe de tabii ilişkinin adaleti, dengesi bozulmuş arkadaşlar. Ama şu anda farkında. Şu anda farkında ve gelecekle ilgili planlarını bu şekilde yürütüyor. Çalışkan bir kişi, yani aşık, çalışkan bir kişi ama maalesef bir ilişki nasıl yönetilir, neler yapılması gerekiyor bunların farkında değil. Yani Kötü bir insan olduğunu söyleyemeyeceğim ama acemilik diyebilirim size. Evet. Belki ilk gerçek ciddi ilişkisi sizsiniz diyebilirim arkadaşlar. Evet, güzeldi. Evet, yeşil taşımızın da açılımı bu şekildeydi. Şöyle bir gül kurusu rengi taşımız var arkadaşlar. Bakalım bize neler anlatacak. <clears throat> Bana sadakatsizlik yaptı mı geçmişte ya da şu anda sadakati devam ediyor mu diyelim. Buna niyet edelim ve açılımımıza başlayalım arkadaşlar. Çok kavgacı bir insan arkadaşlar bu kişi. Çok kavgacı. Terk etmiş gitmiş bir yerlere. Terk etmiş gitmiş ama yorulmuş da yani. Yaşadığı bu tartışmalardan, bu kavgalardan, bu sürtüşmelerden çekip gitmiş çünkü o kadar çok yorulmuş ki artık yani takatı kalmamış. Ama mutlu olmuş mu? Hayır arkadaşlar, mutlu olmamış. Aranızda çok mu kavga ediyordunuz? Çok mu sürtüşüyordunuz? Çok mu aranızda bir takım problemler oluşuyordu ki bu çekip gitti? Yani bu yaşadığınız her şey onu gerçekten çok fazla yormuş. Evet. O bir imparator olmaya çalışmış ama imparator olamamış arkadaşlar. Bu ilişkiyi tam olarak sırtlanamamış, onu söyleyebilirim. Ama sizi seviyor. Burada imparator dediğime bakmayın, yani güçlü, kuvvetli, kudretli anlamında söylüyorum bunu. Yani bu ilişkiyi sırtlanamamış, yani o yetkinliğe bir türlü ulaşamamış, onu söyleyebilirim. Ama sizi çok sevdiğini de ayrıca belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bu kişi gelecekle ilgili önünü göremiyor. Onu ya çok bir kere çok pesimist düşünüyor. Hiç olumlu bir şey düşünmüyor arkadaşlar. Ve sizin çok kızgın olduğunuzu düşünüyor. Çok kızgın olduğunuzu düşünüyor. Evet. Ama giderken sizin kalbinizi de yanında götürdüğünü söyleyebilirim. Bekliyor bakalım. Bir bekleme süreci var. Nedir, ne değildir? Kararsız. Kararsız. Peki burada sadakatle ilgili bir şey çıktı mı? Herhangi birisi girdi mi aranıza? Hayır arkadaşlar. Şu ana kadar girmedi. Bilmiyorum, bu kişi biraz Negatif düşünceli bir insan ve sanki tartışmalardan, kavgalardan mutluluk duyuyormuş gibi ya da hayatının bir yapısı olmuş yani bu hayatı hani tartışmasız, kavgasız geçmez gibi yani böyle bir kafasında şey oturtmuş arkadaşlar. Böyle bir yapı oluşturmuş kafasında. Hani hayatın olağan şeyi yani bunlar olmazsa olmaz diye düşünüyor. Böyle bir şey. Enteresan. <clears throat> Ya işte. Evet. Evet. Şimdi <coughs> bu kişi size gerçekten aşık. Size gerçekten aşık. Sizi istiyor. Sizinle ilgili bir seçim yapmak istiyor. Şu anda gittiği yerden de dönmek istiyor. Ama hala bir bekleme süreci var. Hala içinde bir kaos var. Hala o kudrete erişememiş. İstek farklı, eylem farklı. İstiyor ama eyleme geçiremiyor. Hep düşüncelerde kalmış gibi bir durum var. Kavgaya gelince her türlü kavgayı yapıyor ama. Evet, biraz daha bir yani çok kavgacı, çok kavgacı. Her şeyi bahane ediyor olabilir arkadaşlar. Yani ben bu kişiyle ilgili çok olumlu portre, olumlu bir tablo çizemeyeceğim arkadaşlar size. Bu kişi şu anda hala ya kendini kayıp ilan etmiş. Yani bir şeyleri artık düzeltemeyeceğine dair bir kanaati var bu kişinin. Bir şeyler düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ama bunları eyleme geçiremiyor. Bir karar vermesi gerektiğini biliyor, onu yapamıyor. Gelmek istiyor, gelemiyor. Gitmek istiyor, gidemiyor. Bu öfkesini de maalesef çevresindeki insanlardan çıkartıyor. Korkuları var. Ruhsal çöküntü, yani psikolojik tedavi bile gerekebilir bu kişiye. Çünkü kartların geneli böyle çok olumsuz. Ama aşık mı? Aşık. Size sadakatsizlik yapmış mı? Hayır. Çünkü ya kendiyle o kadar uğraşmak zorunda kalmış ki bir başkasına sadakatsizlik ya da aşk, maşk, meşk herhangi bir şeyle uğraşacak hali yok. Onu da söyleyeyim size.
Korkuları var sizinle ilgili. Kaybetme korkusu var. Ama zaten kaybettim diye bir de böyle pesimist bir düşünce var. Yani baydı. <laughs> Seviyor da, düşünüyor da ama ne yani? Sonuç var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Bunda öyle aldatmaya yönelik, sadakatsizliğe yönelik bir eylem yapabilecek kapasite de yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Evet. Gül kurusu taşımızın açılımı da bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Uyumlanamadıysanız arkadaşlar o zaman diğer desteleri de dinleyin. Hiçbiriyle uyumlanamadım diyorsanız o zaman ben size özel açılımı öneriyorum diyorum ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.